Ay ay sen sen bebek mi oldun? Bak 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 bir bak, neden ağlıyorsun? Tamam tamam al bebeğim al. Al. Ay bak nasıl vurdu bana. Deniz Deniz Deniz. Sen nasıl bebeksin? Sen nasıl bebeksin? Böyle bebek görmedim. Anneyi dövüyorsun, farkında mısın? Aa, aa. Şş, bana bak bana, o hareketi yap. Deniz ne yapıyorsun? Bir dakika. Şş. Sen bebek olmak istiyorsan bebekler annesi. C. C. Bir şey söyleyeceğim. Bebekler anneyi döver mi? Bebekler anneyi dövmez. Aa çok ayıp. Anne güzel anne, cici anne değil mi anneciğim? Arkadaşlar görüyor musunuz? Deniz beni dövüyor. Hiç bebekler anneyi döver mi? C. Hadi bir daha kapat. Aa burada bebek vardı. Nerede ya? Allah Allah. Buradaki bebek nerede ya? Bir bakayım bebeğimize. Bebeğimiz neredeymiş? Deniz neredesin? Buldum. Bir daha bakalım. Benim güzel kızım neredeymiş? Arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün çok kötü bir gün geçiriyoruz. Neden? C. Çünkü Aras abimiz çok hasta bugün. Bizimle oyun oynayamıyor. Biz de ne yaptık? Deniz İnci ile evcilik oynuyoruz. Yani bebekçilik oynuyoruz. Aras üzgün müsün oynayamadığına? Tamam paşam, bir dahakine senle oynarız, tamam mı? Deniz, Deniz, C. Aa bu kız ne kadar güzelmiş. Bunun altı açık üstü kapalı, nasıl olacak şimdi? Sen bebek mi oldun kız? Yerim seni, yerim. Hadi ee, e, dur ben şimdi sana bebeğini getireceğim, tamam mı? Bekle, oldu mu aşkım? Bekle. Deniz beğendin mi bebeklerini aşkım? Ay bunlar ne kadar korkunç bebekler böyle. Ben bu bebekleri sevmedim.
Anne,
Korkunç bebekler.
anne, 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 kaka, tati,
Anneciğim. Kaka mı yapmışlar? Bebeklerin kaka mı yapmış?
başım anne,
Bakalım anneciğim. Bakalım anneciğim. Hadi ama çok mu koktu anlamadım ki, yanında yatıyorlardı senin.
mama, anne,
Ya, tamam yanında yatıyorlardı. Bak bakalım. Bak bakalım.
anne, kaka,
Evet arkadaşlar. Deniz sen bebeklerin kokuyor, kaka mı yaptı dedim bana. Yapmadılar mı? Ama çok kötü kokuyorlar. Bakalım bir. Bakalım. Aa bak bunun altında bezi var. Çok güzel bezi var. Aferin kızım sana. Aferin.
anne,
Efendim anneciğim. Tamam bebeğim. Ne kadar akıllıymış kızın.
anne,
Bir de buna bakalım. Senin altında da bezin var değil mi? Bakalım. Hadi bakalım. Bu ne ya? Aa, Deniz, Deniz, neden izin veriyorsun kaka yapmalarına? Çabuk oturtur bebeğini klozete. Çabuk bebeğini klozete oturtuyorsun, çabuk. Ya uykudan kalkıyorsun, her yeri kaka yaptırıyorsun. Aferin, oturtur kızını klozete. Öğretmiyor musun sen buna bunları? Tamam yapsın, yapsın, aferin. Sen öğretmiyor musun anneciğim bunlara kaka yapmayı? Ayıp değil mi kızım? Bana bak bana. Hu hu hu. Şş, bizim evimizin kuralları var, tamam mı? Öyle her yere kaka yapamazsın. Çişini yapamazsın. Değil mi? Duydun mu beni? Bizim evimizin kuralları var. Öyle sizin gibi yapamazsın. Çabuk, çabuk öbür bebeğini de getir anneciğim. Getir onu da.
Anne.
Onun saçı başına. Deniz sen bu kızlara hiç bakmıyor musun? Şunun saçına başına bak ya. Ne kadar ayıp ya. Düzelt onun saçlarını.
Anne çocuğuz.
Tarak mı istiyorsun? Toka mı istiyorsun? Ama bu tokayla toplanacak gibi şunun saçlarına bak, cadı kızı gibi olmuş. Tamam bekle, vereyim anneciğim. Ne yapacaksın? Saçlarını mı toplayacaksın? Çok zor. Bak onun saçlarını toplayamazsın, ben sana söyleyeyim. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Ben evi her gün temizliyorum, mis gibi atlıyorum, paklıyorum. Deniz Hanım maşallah bütün bebeklerin eve çiş yaptırıyor. Artık o iğrenç kelimeyi kullanmak istemiyorum yani. Dıtların evin içine mi yapacaklar? Tövbe estağfurullah ya. Kalk kız, bitmedi mi daha senin popon? Popon. <laughs> Bitmedi mi senin daha kakan? Popon dedim bak, o kadar kafayı yedim ki çünkü her yere popolarını koydular ve her yeri pislettiler. Şimdi ben size yapacağım biliyorum, bekle. Ben şimdi hepinizi atacağım sizin dışarı ve artık sizin işim olmayacak. Çünkü benim zaten iki tane çocuğum var. Bir de sizle mi uğraşayım? Deniz bebeklerini dışarı atıyorum anneciğim artık. Kapıya atacağım. Al bunları götürüyorsun.
Hayır.
Küstüm.
Hayır.
Kız tiplere bak, tiplere. Şşt, şşt. Ne yapıyorsunuz siz bana?
Benim, benim, benim
Aa, o zaman eğitim ver, tamam mı, bebeklerine eğitim ver.
Ama
Kakayı nereye yapacaklarını öğret onlara. Evin içine çiş yapamazlar.
Ama kaka var.
Ama kaka varsa klozete tutturacaksın. Öyle koltukların üstüne yaptıramazsın.
Ee,
Ben şimdi bunları sokağa atıyorum. Hadi bakalım gidiyorsunuz. Kalkın bakalım. Atıyorum sokağa, kapıya.
Hayır.
Atacağım, çöp atacağım. Ben. Hayır, hayır senin değil. Evlatlarından seni ayıracağım, göreceksin. Atıyoruz. Ver bakalım. Ver. Hayır, hayır atacağım. Aa, aa bir de burada bebeği varmış. Bunu atalım, bu hiç güzel değil zaten. Atacağım bebeklerini ya.
Hayır.
Bak çok terledim, çok stres oldum. Şuna bak ya, ben bezliyorum her gün. Bebek gibi bezliyorum bunları. Her gün, her gün evimin içine diyorsunuz ya. Evimin içine arkadaşlar bu bebekler resmen çiş yapıyorlar, kaka yapıyorlar. Affedersiniz.
Söylemeyin, söylemeyin diyorum. Sıçıyorlar yani. Şuna bak ya.
Ayak, ayak.
Yeter. Hayır yeter, bırakın. Çok ayıp bir kelime kullandırdın bana Deniz. Hadi gelin kızlar, atıyorum size. Hayır atacağım. Atacağım. Bırakır mısın? Hadi gidiyoruz çöpe. Çöpe gidiyoruz. Yürüyün bakayım. Çöpe atacağız bunları. At kapının önüne kızım bunları artık. At. At bakayım.
Anne.
Atacak mısın bebeklerini? Gerçekten mi? Ama onlar sensiz yaşayabilir mi?
Anne,
Ay ben şimdi çok üzüldüm Deniz ya.
anne, baba, anne, bak açımın annesi.
Bence biz bunları affedelim, oldu mu? Deniz, ben bunu affetmek istiyorum. Lütfen.
Oh.
Suyla ırmak çok korktu, artık yeter, tamam mı? Bir daha kakalarını yapmayacaklarmış. Gel tamam, altını temizleyelim. Getir kızım, getir. Ay çok üzüldüm ya. Şuraya mı otursak ki? Gelin hadi bakalım. Tamam. Artık arkadaşını da tutur. Suyla ırmağı yan yana tutur. Heh. Bir oturuyor, biri havada kalıyor, anlamadım.
Anneciğim,
Sen de git bebeklerini öp bakalım, barış hadi onlarla. Öp, annesi çok üzülmüş. Biz onlara ceza verdik. Bir daha yaparlarsa atacağız değil mi? Tamam anneciğim. Tamam. Tamam. Bir daha benim evimi kirletmiyorsunuz. Değil mi Deniz? Deniz vursana bir tane suratlarına. Döv kız bebeğini. Heh, kaka yapmasınlar bir daha.
nerede? Mama.
Saçları başlarını yol onların. Yol saçlarını başlarını. Ama ben çok yoruldum Deniz. Affettiğime de pişman oldum şimdi. Keşke affetmese miydim? Tamam. Bakın bir daha saklanma, sen suçlusun sen. Onun arkasına saklanma. Bak ablan ne kadar akıllı, altında bezi var. Senin bezin yok.
Anne, anne biz meme yok.
Altındaki bezi çıkartıyorsun. Evet anneciğim.
Dedi var.
Evet. Bir daha kaka yaparsanız, bezinizi çıkartırsanız vallahi sizi kapının önüne koyarım, tamam mı?
Ama
Deniz sen de uyar onları. Kız onları anneciğim, kız uyar. Bir daha kaka yapmayacaksınız de.
artık kaka ası da kakamı.
Kaka yok. Kaka yaparsan ne yaparsın? Uh yaparsın. Git döv anneciğim. Kaka yaparsan ne yaparsın? Heh, heh, öyle tokat yersiniz işte. Bir daha kakanızı beze ya da klozete yapıyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım. Aa, ne yaptın Deniz?
Aa, ben oldu. Anne, anne,
Ama anneciğim döv dediysek böyle döv demedik ki ya. Bebeğini dövdün sen. Çok ayıp yaptın şu an.
ee.
Ben ceza vermek için... Aa! Ay kakası da duruyor daha Deniz. Kakası da duruyor daha Deniz. Deniz çabuk temizliyoruz evi. Çabuk. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu görüntüden dolayı çok üzgünüm. Deniz, Deniz sen kendinde mi atıyorsun? Ne yapıyorsun Deniz ya? Deniz ne yapıyorsun? Hii, Deniz. Arkadaşlar siz evinizdeki bebeklere sahip çıkın. Her yere kaka yapmasınlar. Annelerimiz evi çok e, zor şartlarda temizliyor biliyorsunuz.
Onlara saygılı olalım ve ne yapalım? Bebeklerimizin altına bez takalım. Oyuncaklarımıza güzel güzel oynayıp evimizi, etrafımızı dağıtmayalım.
Annem.
Hadi bakalım bay bay Denizcik. Bay bay. Bay bay kızım, bay bay.
O zaman.
Şimdi onları uyutacaksın, tamam mı sen? Tamam.
Tamam.
Bay bay.